Yeni kişi nasıl biri diye bakacağız. Aranızda ne gibi kavramlar öne çıkar şeklinde de bakacağız ekstra. Yeni kişiye bakacağız. Yani biraz yeni kişinin duruşunu, karakterini, dış görünüşünü inceleyelim istiyorum. Aynı zamanda yaptığı iş, mesleki durumu belki çıkabilir. Bir de arkadaşlar işte ruhsal yönleri, karakteristik özellikleri, bunları da değineceğim kısaca. Sadece bir kişi için niyetleniyorum. Bunu dinleyecek olan herkes değildir. Sadece yeni bir kişiyle karşılaşma potansiyeli olan insanlar bunu izleyecektir. Bu o insanların karşısına çıkacaktır. Ya da yeni bir insanı dileyen kişilerin karşısına çıkacaktır. Zaten bir ilişkiniz varsa bilmiyorum, bence izlemenize gerek yok ama bir flört durumundaysanız onu tanımak için de bakabilirsiniz tabii ki de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hatta harfleri de bakayım diyorum ama harfler nerede? Ha, şurada harfler. Oradan da bakarız, birkaç tane harfte bakarız arkadaşlar. Evet. Birkaç tane harfte bakarız. Aşk hayatıma kim giriyor? Orada neler oluyor? Açılımı yapacağım. O ayrı. Bu daha kısa, kompakt bir açılım olacak. Onu da söyleyeyim. Buradan harfleri de aldık. Evet. Arkadaşlar başlamadan önce niyetle uyumlanabilmek için kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Dilerseniz maddi destekte de bulunabilirsiniz. Süper teşekkürler butonundan destek olmanız önemli. Alma verme dengesine dikkat etmeniz önemli. Evet, bir de bir olumlama yapmak istiyorum. Şu anda çok iyiyim. Şu anda çok iyi hissediyorum. Siz de yapın. Derin nefes alın ve verin. Tekrar yapalım. Şu anda çok iyi hissediyorum. Şükürler olsun. Evet, siz de söylemişsinizdir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi yaptığım açılımlardan bahsedeyim. Biliyorsunuz bu kanalda çok çeşitli açılımlar var. Onları mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Oynatma listelerine bakın. Özellikle deste seç, ortak açılımlar, ortak kolektif açılımlar alanında çok kapsam detaylı açılımlar var. Eski yeni fark etmiyor. Zamansız zaman hepsi kolektif enerji için biliyorsunuz ki. İzleyip Bitarot'u keşfetmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Nedense ben video çekince sürekli geliyor aşko. Onun dışında ne söyleyeyim? Soru sor açılımları var. Soru sor açılımları yapıyorum. 2.30-8.30'da geliyorum. Sorunuz varsa oradan sorabilirsiniz. Canlı yayında 5 dakikalık açılım, 6 kart açılımı. Ya da arkadaşlar yazılı olarak talep edebilirsiniz. Yazılı olarak talep etmek de çok kolay. Yani mail adresinize doğru girmeniz yeterli. İsim soyisim bunları doğru girmenize gerek yok. Nasıl istiyorsanız öyle girin. Ama aşk sorusu soracaksanız yükselen burçlarınızı, güneş burçlarınızı alırım ve yaşlarınızı alırım. Bunlar önemli olacaktır. Bir de ilişki durumunuz. Bunları söylersiniz. Kendiniz için mesaj almak istiyorsanız da yaptırabilirsiniz. Oldukça detaylı, kapsamlı bir yazılı açılım da alıyorsunuz. Oldukça açıklayıcı, profesyonel bir dille yazılmış şekilde. Hem de gün içerisinde.
Diğer uzun açılımlar için de Shopier Bitarot linkini lütfen inceleyin. Açıklamalar kısmında var arkadaşlar. O link üzerinden bütün açılımları satın alabilirsiniz. Yazılı açılımla soru sor açılım fiyatı aynı. Bir tanesi sözlü, beni yayında yakalayıp yaptırıyorsunuz. Diğeri de yazılı olarak gün içerisinde alıyorsunuz. Aynı formatta, unutmayın, aynı fiyatta. Başladık. L harfi olabilir. Yeni kişinin isminin içerisinde R harfi olabilir. R, R. C harfi olabilir arkadaşlar. Ceyhun, C. V harfi olma ihtimali var. Yeni kişi isminde. Yeni bir kişiyle tanıştığınız zaman açın bunu izleyin. Gerçekten çıkmış mı diye yorumlarınızı da bekliyorum. I harfi var. Iğdır'ın I'sı. Ve yeni kişide şöyle bir harf olabilirmiş. Bakalım neymiş? F harfi olabilirmiş arkadaşlar. Yeni kişinin isminde F harfi olabilirmiş. Peki bu insan nasıl bir hayvan olarak karşımıza çıkacak? Mesela bu açılımı kendinize özel de alabilirsiniz. Satın alabilirsiniz. Son olarak bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yurt dışında açılım yaptırmak isteyen insanlar oluyor. Bana Instagram'dan yazsınlar. Büyük ihtimalle ödemeyi bu kanal aracılığıyla alırız. YouTube üzerinden, ama burada kesinti fazla oluyor. Shopier linkinden ödeme olmuyor yurt dışına, öyle biliyorum. O yüzden de buradan süper teşekkürler, süper chat şeklinde gönderirsiniz ama daha bir fiyat farkı olur. Çünkü kesintisi buranın fazla arkadaşlar. Neredeyse %40 seviyesinde, haberiniz olsun. O yüzden de buradan ödeme yapmak istiyorsanız fiyatı arttırmamız gerekiyor, bilginize. Peki bu insan nasıl bir hayvan olarak karşımıza çıkar? İki tane geldi. Tavşan ruhu, papağan ruhu. Bu insan şanslı bir insana benziyor ya da şanslı zamanında karşılaşacak olabilirsiniz bu insanla. Ya da sizin için bir şans gibi, papağan ruhu sözlerinize dikkat edin dedi. Evet, biraz böyle bilmiyorum, kırılgan, alıngan olabilir ama papağan konuşur ya her şeyi açık ve net bir şekilde süzgeçten geçirmeden. Bu insanda öyle olma ihtimali var. Papağan ruhu, yani burada bakın çok kendine has özel bir karakter var. Rengarenk, ruhu da renkli olabilir, dış görünüşü de renkli olabilir. Eğlenceli bir karaktere benziyor. Ben çok severim papağan. Tavşan ruhunda da bakın bir anaçlık vurgusu var. Görüyor musunuz? Anaç birisi olabilir, babacan birisi olabilir. Tavşan gibi üreyen birisi de olabilir ya da üremeye meraklı. Şimdi şunu da söyleyeceğim. Tavşan gibi sevişen birisi de olabilir. <laughs> Hadi bu da esprisi olsun. Evet arkadaşlar.
Bu arada bu insan sevimli, minnoş birine benziyor. Tatlı yani, böyle bakması keyifli bir insana benziyor. Bu tarz renkleri olabilir. Bu tarz renkleri olabilir. Saçında başında giydiklerinde eğlenceli bir karakter gibi etrafında olabilir tabii ki de arkadaşlar. Peki bu insan başka nasıl bir insanmış? Bakalım benim destemden. Bakalım bu insan nasıl bir insan olabilirmiş başka? Ne gibi özellikleri var? Geldi bir tane. Arkadaş canlısı birine benziyor. Çocukluktan bir tanıdıklığınız olabilir. Bu insanın kendi gibi arkadaşları var. Bilmiyorum, sizi onlarla tanıştıracak da olabilir. Ya da sizin arkadaşlarınızın arasından birisi olma ihtimali de var. Ya burada çocuksu bir ruh var arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlık meraklısı, arkadaşlığı seven, gruplar halinde çalışan ya da gruplar halinde takılan bir insan olma ihtimali var bu insanın. Değnek kraliçesi gibi bir karakter geldi. Olgun yaşlarında olabilir, bu tarz sert bakışları olabilir, keskin bir yüz hatları olabilir, hafif eti dolgun olma ihtimali var. Saçları dalgalı kısa olabilir belki ya da gür olabilir arkadaşlar. Böyle hırslı, tuttuğunu kopartan ateşli bir karaktere benziyor. Evet. <laughs> Bu bana elden ayrıksı kartı gibi. Ben bunu böyle tasarladım. Yani böyle sıra dışı. Kalabalıkta kendini gösteren, kendini fark ettiren bir karakter gibi bu insan. Evet, bakın yüz hatları böyle olabilir. O eski Yunan heykellerine benzeyen bir tavrı olabilir. Gözleri büyük olabilir, saçları bakır rengi olabilir belki. Ya da arkadaşlar bakın savaşçı bir şövalye gibi kılıç kraliçesi de çıktı. Ya değnek kraliçesi ya kılıç kraliçesi. Belki ikisini de üstünde taşıyor. Özelliklerini ikisini de üstünde taşıyor. Bakın yani dış görünüşü çok sert gibi görünüyor. Hatta burada da biz bu insanın dış görünüşünde sert olduğunu gördük. Ama yüzü bebeksi olabilir mesela. Masumiyet olabilir. İçinde taşıdığı bir yumuşak ruhu var. Dışında ne kadar kendini korumaya çalışsa da zaten bir insan kendini ne kadar korumaya çalışıyorsa o denli hassastır da diyebiliriz arkadaşlar. Değil mi? Bu insanda da böyle bir özellik olabilir. İkizler, terazi, kova olabilir. Koç, aslan, yay burcu olma ihtimali yüksek. Amanin. Evet arkadaşlar, seksüel bir takım zaafları olabilir, tutkuları olabilir, işte bir takım fantezilere meraklı olabilir, domine edilmeyi seviyor olabilir. Aynı zamanda kendisi de dominant olabilir. Bakın kaslı kaslı kolları var yani. Evet, bu tarz eğlencelerden hoşlanıyor gibi ya da tutsak, bu böyle bağımlılıklarıyla savaşan birisi de olabilir bu insan. Haberiniz olsun. Bir tane daha alalım. Evet, çalışıyor. Yine ekipler halinde çalışmayı görüyoruz. Bulmaca çözüyor gibi. Sanki burada ben öyle bir şey anlatmak istedim. Ya da kod çözüyor olabilir. Kod yazıyor olabilir. Kodları çözüyor olabilir. Gizemli şifreleri, gizemli konuşmaları araştırıyor olabilir. Araştırmacı bilge bir insana benziyor. Onu da söyleyeyim. Sorgulayan, araştıran bir karakter gibi görünüyor. Onu da ekstra söylemek istiyorum arkadaşlar. Peki. Arketip kartlarımız var. Arketip kartlarından da şöyle bir almak istiyorum mesajları.
Evet arkadaşlar, bakalım. Nedense bugün çok hızlıyım. Fark ettim yani kendimde. Bilmiyorum, kiminiz için fazla gelebilir ama bana normal gelebiliyor. Peki bakalım nasıl bir karaktere sahip. Yorumları yazın arkadaşlar. Genç kız dedi. Evet, yine bir bakın. Şu, sanki şuradaki kızın versiyonuna benziyor. Böyle yine bebek bir surat görüyoruz. Sağlıklı romantizmin doğasını anlama potansiyeline sahip ve kendinize güvenmeniz için size ilham veren bir insanmış. Sürekli genç görünen bir insan da olabilir bu insan. Yaşlanmayan vesaire. Aynada kendine bakmaktan hoşlanan bir karaktere benziyor. Saçları yine güzel olabilir. Uzun, böyle dikkat çekici saçları olabilir. Pembe ten rengi olabilir. İhtiyaçlarınızı karşılaması için bir şövalye bekleme potansiyeli var ama bu insanda. Yani ihtiyaçlarını karşılaması için bir şövalye bekler halde varmış. Belki siz bu insanın şövalyesi olacaksınız, bilemiyorum ki. Romantik yanılsamalarla baştan çıkmak. Evet, burada zaten kişinin baştan çıkmaya meyilli olduğunu gördük. Zaten önden bir teslimiyet enerjisi var. Hoşuna gidiyor çünkü belli ki. Onu da söyleyeyim. Daha kartı açtık. Tavşan gibi üreme meraklısı bir insan olabilir dedim ya da sevişme meraklısı. Burada da böyle bu tarz detaylar çıktı. Onu da söyleyeyim ekstra. Çocuk ebedi dedi. Ne güzel ya. Çocuk ruhu zaten burada da gördük arkadaşlar. Çocuk ebedi olduğunu burada da gördük. Çocuk ruhlu bir insan olabilir demiştim. Gerçekten de öyle bir durumu var. Bakın. Bedenen ve zihnen ve ruhen genç kalmaya azmetmek. Burada da genç görünen birisi olduğunu söylemiştim. Yine aynı şey çıktı. Genç kalmaya azmeden birisi. Her şeyi yeni bir gözle görme yetisi. Ya çocuksu bir ruhu var. Zaten genç kalıyor. İstemsiz bir şekilde. Çocuksu ruha sahipsen genç kalırsın. Bu insanlara böyle bir durum olma ihtimali yüksek. Fakat işte gölge özellik olarak da büyüme ve sorumluluk alma konusunda yetersizlik yaşama potansiyeli varmış. Fiziksel güvenlik için başkalarına aşırı bağımlılık hali var. Mesela o da bu durum, şuradaki resmedilen şey bu da olabilir. Ya da buradaki bu masum bakış bundan kaynaklı olabilir. Bakın, fiziksel güvenlik için başkalarına aşırı bağımlılık hali var. Evet, zamanda travmaları da olmuş olabilir. Bundan sebeple böyle davranıyor olma ihtimali var. Hırsız dedi. Evet. Evet, gölge bir özellik olarak çıktı arkadaşlar. Yani bu herkesle paylaşılmaz. Bende olabilir, sende olabilir, onda olabilir, şunda olabilir. Hırsızlık şeyi. Asla çalınamayacak olan içinizdeki potansiyel zenginliğe ışık tutar dedi. Bu özellik çok güzel. Aydınlık özelliği hırsızın. Gölge özellik olarak da para, yaratıcı fikirler, sevgi veya hırsız, sevgi veya sizde eksik olduğunu düşündüğünüz başka güçleri çalma potansiyeline sahip bir insan. Hatta bu kişi kalp hırsızı da olabilir arkadaşlar. Bakın. <laughs> Hadi bir tane daha alayım son olarak. Prens dedi. Yine bakın çocuksu ruhlu bir karakter çıktı burada. Bu insan çocuk ruhlu. Belli ki yaşlanmayacak. Yaşlanmayı bilmeyen ya da bilmeyecek, yaşlansa bile onun farkında olmayacak birisi gibi görünüyor. Ve romantik cazibe ile güç sahibi arkadaşlar bu kişi. Romantik cazibe kimisi için güçtür ya. Bu insanda da böyle bir durum var. Romantizm, gerçek bir romantizmi hissettirerek karşı tarafı etkiler ve buradan da güç kazanma durumu, yaşama hali var gibi görünüyor. Kendini yüceltmek için güç kullanmak dedi. Bu da gölge özellik. Evet. Buradaki mesajlarımız da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi size doğa kartlarından, buradaki doğa kartlarından mesajlar almak istiyorum. Yeni kişiyle ilgili belki size anahtarları sunacaktır. Bakalım. Hizmette olun dedi. Çocuksu ruhunu koru çünkü karşı taraf koruyor. Bu insana hizmet etme hali içerisinde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Belki de hizmet etmeniz gerekiyor bu insana. Yani bilmiyorum, hani hizmetçi şeklinde düşünmeyin. Bir şekilde aşkın kabulünü bu insana hissettirmeniz lazım. Yani bu insan için var olduğunuzu, yaşadığınızı, birlikte olmanız gerektiğini bu insana hissettirmeniz gerekecek olabilir. Mükemmel ayar. Bence çok uyumlu olacaksınız. Onu da söyleyeyim. Enerjini değiştir. Bu insan daha pozitif, hafif bir enerjide gibi görünüyor. Sizin de bunu değiştirmeniz gerekebilir. Bazı şeyler, can sıkıcı durumları duraklatabilirsiniz ya da kendinizi çok yormamaya dikkat edebilirsiniz. Aşk senin ışığın olsun dedi. Evet, sizin ışığınız olacak bir aşk gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, sesi kapatmak durumunda kaldım. Kanala abone olup beğenirseniz sevinirim. Açılımımız bu şekildeydi. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Bir tane de keywords almak istiyorum kapatmadan önce. Evet, bu ilişki size bereket getirecekmiş. Ortak ilişkinizde iki tarafta bereketlenecek olabilir ve pozitif bakış açınızı korumanız önemli olacaktır. Neyi istiyorsanız sizi o bulacaktır. Bunu unutmayın. Şükür enerjisinde olun ve kutsallığı kutsayın arkadaşlar. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.